İyi akşamlar sevgili izleyenler. Bugün bir kez daha Ruslara saplayacağız. Bir kez daha Rusların dünyanın başına nasıl bela açtığını ve Amerikalıların bir kez daha nasıl her yere özgürlük getirdiğini ve dünyayı Ruslardan kurtardığını göreceğiz sanıyorum. Bilmiyorum, oyunun senaryosu çok büyük ihtimalle Ruslarla ilgilidir gene herhalde.
Oha!
Yani en son Modern Warfare 2'nin bittiği yeri düşünürsek, No Russian'la bitirdiklerini düşünürsek gene Ruslarla bol bol vakit geçireceğiz. Aynı zamanda daha geçen sene çıkmış olan Modern Warfare 2'nin üzerine hemen üçüncüyü çıkarıyor olmalarının oyunun ne kadar niteliksiz olduğuyla da <laughs> alakalı olacağını düşünüyorum.
Mantıklı.
Burak Ayda hoş geldin, teşekkür ederim de senin için. Muhtemelen en kötü Call of Duty'lerden birini oynamak üzereyim. Çok büyük ihtimalle. Çok büyük ihtimalle. Ama ön yargılı da olmamak lazım. Oyunu bir yılda geliştirmiş oldukları... Merhaba Grogu. Merhaba Baby Yoda. Evet. Arkadan. Buraya mı koyacaksın?
Mantıklı.
Peki. JNX hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Tek oluşa bitirecek kod mu geldi olsa yoksa bu oyuna 2000 TL verilmez. Yok, neyse ki kod geldi.
İyi.
From Software genişletmeye gidiyor şirketi. Bir yola yorumların beklentileri neler? Valla birden fazla oyun geliştirerek genelde geçmişte birden fazla oyun geliştiriyorlardı. Çok başarılı işler çıkarmıyorlardı ortaya. Son yıllarda tek bir oyuna odaklanarak gittikleri için bu kadar tüm stüdyonun kaynaklarını tek bir oyuna yedirdikleri için bu kadar başarılı işler çıkarıyorlardı. Umarım bozulmaz. Umarım bozulmaz bakalım. Oyun çok kötü, kırık madalya alacak garanti. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun yani. Cins kedi sahiplenmek tekir kedi mi sence dostum? Yani hayvan sahiplenmenin normalde tabii ki en huzur verici noktası sokaktan bir hayvan kurtarmak aslında veya barınaktan bir hayvan kurtarmak aslında. Ama o tabii ki senin psikolojinle de alakalı. Oynak bir kediyle ne kadar baş edip baş edemeyeceğinle de alakalı. Ondan dolayı kararını sen ver. Hani kedi hayatını zehir edecekse, çünkü sokaktan tekir bir kedi aldığın zaman o kedinin oyun isteği çok daha fazla olacak tabii ki cins aldığın bir kediye göre. Bir işte British kedi gibi bütün gün yatan bir kedi yerine.
Mantıklı.
Eggman hoş geldin, teşekkür ederim desteğin için. <laughs> Ben de iki tane var, hayattan bezdim. Valla Estus da çok fena.
Mantıklı.
Estus da çok fena. Dost Kayaoğlu hayranı. Teşekkür ederim. Hoş geldin, sağ olasın.
Oyun kötü, iyi yayınlar. Hadi bakalım.
Oha.
Call of Duty çok oyuncu dostu bir oyun. Eğer oyunu Steam'den alırsanız hikayesini bitirip iade edebilirsiniz. O kadar mı kısa lan? Hani tamam, bir yılda geliştirdikleri için kısa olacağını tahmin ediyorum ama 2 saatte falan mı bitiyor? 2 saatte bitiyorsa çok mutlu olurum bu arada.
Mantıklı.
Yani Türkiye'deki Activision'ın hani PR'ını yapan şirketten istedim kodu. Sağ olsunlar hemen yolladılar. Yani hiç sorgulamadılar bile yani.
Para.
Merhabalar, ben Dost Kayaoğlu oyunu incelemek için kod istiyorum dedim. Direkt attılar yani. En sevdiğim beyaz adam yayın açmış. Of course. Of course. Alan Wake 2 nasıl gidiyor? Alan Wake 2 nasıl gidiyor? Alan Wake 2 daha iyi gidiyor. Daha açıldı. Daha böyle çeşitli spesifik sinematik sekanslara girdikçe oyun daha keyifli bir hale geldi kesinlikle. Arada hala yavaşladığı oluyor. Hah, bak işte. Sokaktan kedi alınca böyle oluyor ama işte. Taktı kafaya Grogu'yu. Kızım sakın Grogu'ya zarar verme. Sakın Grogu'ya zarar verme.
Para.
Esus Grogu'ya zarar verme kızım. Ecem içeriden çağırıyor onu, vazgeçti gitti. Grogu senden daha <laughs> pahalı. Evet, Ecem onu Estus mama diyerek kandırıp içeriye çağırmayı başardı yani. Ben elmas alacağını düşünüyorum. Hayırlısı be, hayırlısı be. Sana ikinci kedi alırsan sakın ikinciye dişi alma. Sakin iktidar mücadelesi çıkar. Yok, Esus dişi zaten. Bir tane şey alırsam, bir tane daha kedi alırsam tabii ki zaten erkek olmasını planlıyordum ama başka planlar da var bakalım yani. Şu anda hani çok farklı planlar da var bakalım. Spider-Man 2'yi platinledim mi? Hayır. Spider-Man 2'yi bitirip hemen incelemesini yazıp size ulaştırmam gerekiyordu. O yüzden Spider-Man 2'yi tekrar oynayacak vaktim olmadı. Ardından da zaten Alan Wake çıktı, o çıktı, bu çıktı bilmem ne derken başka oyunlarla vakit geçirmek zorunda kaldım. Assassin's Creed Mirage'ı bitirdim, ettim bilmem ne falan filan. Şimdi Modern Warfare var. Bir yandan Baldur's Gate'e devam ediyorum. Baldur's Gate'e yaklaştım sonra ya. Çok ilginç gerçekten. Oyunu bitirebileceğimi asla düşünmüyordum. Asla vakit bulabileceğimi düşünmüyordum yani. Son günlerde hiç çalışmadım. <laughs> Neredeyse full Baldur's Gate oynadım. Yani dışarı çıkmam gerekti birkaç farklı şey. İşte Sony'ye gittim. PlayStation'la böyle ufak videolar çektik. Bugün dışarıdaydım. Yeni bir toplantı vardı. İş toplantısı vesaire falan filan. Bugünlerde çok iş yapmadım. Boş vakitlerimde de paso Baldur's Gate ve Alan Wake oynadım. Alan Wake'e de video çıkarmam gerekiyor çünkü. Alan Wake'de Ecem'le beraber oynuyoruz. Açıkçası onunla beraber oynayınca çok daha keyifli oluyor oyun. Normalde çok katlanamıyordum, sıkılıp kapatıyordum falan ama Ecem'in tepkileri çok eğlenceli oluyor. Çünkü Ecem bütün o jumpscare'lerden korkuyor. Hepsinden. Düşman çıkınca geriliyor falan böyle. <laughs> Falan oluyor ekranda böyle. Dün bir jumpscare oldu. Şöyle tepki verdi falan. Öyle olunca güzel oluyor. Öyle olunca güzel oluyor oynaması. Eğlenceli oluyor yani. Çünkü beni korkutmadığı için. Ama yanımda korkan birini görünce ben de atmosfere girebiliyorum yani. Güzel.
Oyun daha sonradan güzelleşti ama dediğim gibi bazı sinematik sekanslarla bilmem nelerle falan filan toparlamayı başardı. O yüzden şimdilik şeyi bitirdim.
Para.
Saga'nın kısımlarını bitirdim. Kırık madalya garanti, oyun cidden çöp. Okey. Güzel. Bu güzel haber. Saga'nın kısımlarını bitirdim. Alan Wake'in kısımları kaldı. Onları da bitireceğim bugün. Yayından sonra bitirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra Alan Wake'i de aradan çıkarırım. Hemen hızlı hızlı Alan Wake ve Modern Warfare 3'e birer oynadığım videosu çakarız. Sonra da Assassin's Creed.
Mantıklı.
Sonra ya da önce bilmiyorum. Gölge TV hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Assassin's Creed'de de bir inceleme yaparız. Boya kaparız. Baldur's Gate almayı düşünüyordum ama sence oyun sonbahar indiriminde fiyatı düşer mi?
Mantıklı.
Easy peasy hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Sonbahar indirimleri. Sonbahar indirimi kalmadı artık. Kış indirimleri var. Kış indirimlerini de daha ucuza asla alamayacaksın. Çünkü kış indirimleri gelene kadar zaten Steam dolara dönecek. Dolara döneceği için de ne olursa olsun daha pahalı fiyattan alacaksın. Almak istiyorsan şimdi almanı tavsiye ederim şahsen. Madalya vereceksin değil mi oynadığım videolarını da gene bitirdiğin için? Normalde vermiyorum ama belki de oynadığım videolarında bitirdiğim oyunlara en azından madalya vermeliyiz belki de. Bilmiyorum, bakalım. Hayatımda hiç beğenmek istemediğim bir oyun oldu mu dost? Beğenmek istemediğim. Beğenmek istemediğim oyun. Olmadı. Beğenmek istemediğim oyun çok saçma bir şey. Niye ki? Her oyunu beğenmek isterim abi. Yani keyif almak, beğenmek güzel şeydir yani. Niye istemeyeyim ki beğenmek? Beğenmemek. Call of Duty zamlarından haberin var mı? Yok. Call of Duty'ye uzun yıllardır para vermiyorum neyse ki. Öyle ya da böyle ya bir yerlerden birilerinden hesap alıyorum ya kod geliyor vesaire. Sadece single player'ını oynadığım için de tabii ki o parayı hak etmediğini <laughs> düşünüyorum doğal olarak. Aralık ayında çıkacak olan Avatar oynayacak mısın? Oynayacağım. Senden sonra piyasa oyunlarını oynarken God of War Spider-Man'e daha çok dizinin yeni sezonunu oynuyormuş, izliyormuş gibi oluyor mu? Oluyor çünkü o kafada gidiyorlar zaten. God of War Ragnarok da o kafadaydı. Spider-Man 2 de o kafada. O hikayenin yeni bir sezonunu deneyim etmiş gibi oluyorsun. Öyle gidiyorlar zaten. İlerleyiş şekilleri o şekilde. Ghost of Tsushima'nın devamı oyunu geldiğinde de çok büyük ihtimalle benzer bir şey yaşanacak. Onda da çok büyük yenilikler göreceğimizi zannetmiyorum. Onda da hikayenin yeni sezonunu göreceğiz falan. Bu tamamen şeye bağlı yani, firmaların yeni IP yapmak istemediği, yeni bir IP yaptıkları zaman da onun suyunu çıkarana kadar sağmak yolunda gittikleri için.
Mantıklı.
You'll do nothing. Hoş geldin, teşekkür ederim için. Hep diğerinin üzerine inşa ediyorlar. Diğerinin üzerine inşa ettikleri için de fazlasıyla tanıdık bir şeyle geliyorlar bize. Rüzgarla diyelim yani. Geçen sene yaptığın kod oyunu videosunda da inceleme videolarında farklı neydi ki farklı konseptte aynı şeylerden bahsediyorsun. Daha detaysızdı. O yani sadece fark o. Daha detaysız oluyorlar. Hepsi o. Ama aslında evet, oynadığım videosu dediğin şeyin 10 dakikayı geçmemesi lazım. Ama hadi maksimum 15 dakika. 20 dakikaya çıktığı zaman inceleme gibi oluyor.
Oynadığım videosunun olayı aslında daha detaysız ve benim için <laughs> yapması daha kolay olacak videolar olması gerekiyor.
Para.
Ama bazen kontrolden çıkıyorum. Abi çok sevecek gibisin bu oyunu, öyle hissediyorum. Valla arkadaşlar ben bugün isim vermeyeyim hadi. Proje daha çünkü ortalıklarda gösterilmedi vesaire. Bugün iki tane büyük yayıncıdan ki hani oyun zevki konusunda benim kadar negatif olmayan, benim kadar hani bir şeyleri zor beğenen olmayan iki insandan gerçekten çok kötü olduğunu duydum. Göreceğiz. Red Dead Plat yolundayım. Bir son trafik aldı kafa yedim yeminle yok mu rushlaman yayında? Neyi? Şey mi? Call of Duty neyi rushlıyorum anlamadım. Game of the Year'da Elden Ring DLC görme ihtimalimiz kaç? Yüksek, epey yüksek aslında. Nasıl için geliştirildi haberi falan doğru mu? Tahminen çıkış tarihi ne zaman olacak? Vallahi o haberin doğru olup olmadığını bilme şansımız yok arkadaşlar. Resmi bir duyuru yapana kadar bilemeyiz ki. Nereden bileceğiz yani? Hani içeriden öyle bilgim yok. Öyle bir şey bilsem seve seve söylerdim diyeceğim size. Söylemezdim tabii ki öyle bir şey bilsem. Ama benim bildiğim bir Last of Us 3 duyurusu veya geliştirme şeyi yok. Yani çok fazla şey var. Dedikodu var bu konuda. Naughty Dog'un aynı anda 3 oyun geliştirdiğini söyleyen de var. Last of Us 3'ü geliştiriyorlar. Bir yandan Factions'ı geliştiriyorlar falan.
Mantıklı.
Bismillah, hoş geldin, teşekkür ederim senin için. Ama bilmiyoruz yani. Alan Wake'de biraz da olsa Silent Hill 2 tarzı yok mu sence?
Mantıklı.
Hep vardı. Mustafa Yiğit Özaydın hoş geldin, teşekkür ederim desteğin için. Yani ilkinde de vardı Silent Hill hissiyatı diyelim. Bunda da var. Bunda daha yüksek galiba. Ama Silent Hill 2 kadar sarmadı beni mesela. Silent Hill 2 çok daha eğlenceliydi Alan Wake'e göre. Alan Wake'in atmosferi çok ilginç. Gerçekten atmosferi çok kasmışlar. Atmosferi çok kasmışlar da keşke oynanışı da biraz kassalarmış. Senin yayınlarında From Software oyunu açlığım var. Diğer Souls'lar... Senin yayınlarında From Software oyunu açlığım var. Diğer Souls-like'lar doyurmuyor. Anlamadım. Oyuna DLC diyorlar kral. Oyun DLC değil miydi zaten? Ya ben yanlış mı hatırlıyorum? Şimdi bunu Mete ile konuştum. Mete yok abi öyle değil, bu full oyun dedi ama benim bildiğim, dost gel beni al.
Mantıklı.
Geleyim. Bu oyun normalde Modern Warfare 2'nin DLC'siydi. Expansion Pack gibi bir şeydi bu. Sonra ne olduysa bunu full oyuna çevirmeye karar verdiler. Çünkü lan biz bunu full oyun diye satarız ya. Niye DLC diyoruz ki? Niye daha ucuz satıyoruz ki dediler. Ve full oyuna çevirdiler ve Modern Warfare 3 oldu oyun. Bu değil mi? Benim bildiğim bu. Doğal olarak da oyunun süresinin zaten kısa olmasını bekliyordum. Ama sonra şey muhabbetleri dönmüyor. Yok yok full oyun bu. Bunu işte kendi geliştirmediler zaten. Bir sürü kişi girdi araya falan filan denildi bana. Ben ondan dolayı daha uzun bir oyun bekliyordum. Hatta Modern Warfare 2'den daha uzun olacak falan tarz şeyler duymuştum. Ama 2,5 saatte bitiyor.
Peki. Bu arada birazdan gireceğiz ama ben şu anda bir update var, onu bekliyorum. Oyunu indirdim. Play'e bastım, update verdi 20 GB. Şu anda o update'in sonuna geldi. İndirmesi acayip yavaşladı niyeyse. Hani %99'a kadar geldi. %99'da şu anda 10 MB'dan, saniyede 10 MB'dan 500 KB'a kadar düştü. Son 80 MB falan kaldı. Bu 80 MB normalde 8 saniyede indirmesi gerekiyor. Ama neyse %99 şu an 357'ye falan düştü. Bilmiyorum ne oluyor yani. Son %99'da şu an köpek gibi bekletiyor bizi. Ay. Hı, artmaya başladı biraz hız.
Mantıklı.
Mete hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. DLC olarak çıkacak. Full oyuna çevirdiler ama PlayStation 5'te platin kupası bile yok. Direkt Modern Warfare 2'nin içine kaydetmişler kupalı DLC gibi yani.
Para.
O yes 2 euro abi. Sıradaki incelemene gelecek. Mirage. Bir de bu oyun 2000 TL istiyor. <laughs> Aynısı dönemine oldu. Bir saat sürdü. Harbi mi?
Para.
İlk izim diye oyunu bitirelim. Olur. Yayında BG3 yapman çok yor. Devam etmeyi düşünürsen yayında oyna lütfen. Yayında bir iki kere oynadık arkadaşlar. Benim oyun stilimde yayında hiç izlemesi eğlenceli olmuyor. Çünkü ben her şeyi deniyorum. 50 defa quick save atıyorum. 50 defa quick load atıyorum. Onu deniyorum. Sonra böyle deniyorum. Sonra şöyle deniyorum. Sonra böylesi mi daha iyi? Böylesi mi daha iyi falan. Bütün seçenekleri deniyorum. En çok hoşuma gidenden ilerliyorum ondan sonra. Benim oyun stilim olduğu için pek yayına uygun değil. Yani yeri geliyor aynı yerde 40 dakika, yani en basit, çok basit bir yerde 40 dakika falan vakit geçirdiğim oluyor. Oyun kuponlarının hangi kriterlere göre ve 10K aboneli bir kanalda alabilir mi? Bilmiyorum. Birçok yayıncı senin gibi deneyerek BG3 yaptı. Bayağı da keyifliydi. Bilmiyorum, ben de biz yayında denediğimizde izleyicilerimiz çok sıkılmış kaçmışlardı yani. Outlast 2 ne zaman devam ederse sürekli başka oyunlar giriyor araya. Outlast 2'yi de bitirmek lazım oradan. Sanki her zaman yepyeni oyun yapmışlar da bu sefer acaba DLC mi diye düşünüyorlar. <laughs> Yo, şimdi normalde bir Call of Duty oyunu. 3 tane stüdyo olduğu için Activision'ın altında Call of Duty geliştiren 3 farklı stüdyo döne döne geliştiriyordu. Aslında 3 yıl sürüyordu geliştirmeleri. <clears throat> 3 yılda bir yeni Call of Duty görüyorduk aynı stüdyodan. Bu sefer üst üste 2 yıl aynı stüdyo oyun çıkarmış oluyor bununla beraber. Yani gerçekten elimizde gerçekten bir yılda geliştirilmiş bir Modern Warfare var. O çok ilginç geliyor. O çok ilginç geliyor yani. Gerçekten bir yılda geliştirilmiş bir Modern Warfare ya da Call of Duty ne kadar kötü olabilir? Onu merak ediyorum. Evet. Ben bunu kontrolcüyle mi oynasam ya? Klavye mouse hiç alıştım yıllarca şeyle, kontrolcüyle oynamaya Call of Duty'yi. Şu an klavye mouse fikri çok garip geliyor yani.
Para.
Acaba şeyde çalışıyor mu?
Battle.net'te acaba çalışıyor mu kontrolcü? Çalışıyor olması lazım gerçi. Diablo'yu da öyle oynadım ya. Doğru. Modern Warfare'ı telaffuz edişin niye bu kadar tahrik edici? Modern Warfare. Çünkü Amerikan İngilizcesiyle telaffuz etmeye çalışıyorum. Kasıyorum yani. Modern Warfare değil de Modern Warfare. Telaffuzumu düzeltmeye çalışıyorum. Gerek var mı? Tartışılır. Ama ben deniyorum yani. 5 euroyu mu kaçırdım? Harbi mi? Nerede? Olamaz. Nerede kaçırdım 5 euroyu? Selam dostum, yayına çalışmaya devam demiş.
Para.
Mahir Barış Coşkun demiş. Teşekkür ederiz. Oyun için Warzone'un hikayesi diyorlar. Bayağı kötüymüş. Warzone'un hikayesi ne demek lan? Oo. Önümüzdeki çarşamba Asus etkinliğine gelecek misin? Arden Papazyan. Geleceğim. Arden Papazyan.
Para.
Geleceğim. God of War Ragnarok Spider-Man 2 hangisi daha iyi? God of War Ragnarok açık ara daha iyi lan. Oğlum birine platin. Oğlum benim madalyalarımı şaşırttınız. Bana platin deyip durmayın. Platin değil o madalyanın ismi. Elmas o. <laughs> Birine elmas madalya verdim. Birine altın madalya verdim. Aradaki fark bariz değil mi? Kratos vs. Spider-Man gibi bence Kratos Superman'i 10 parçaya böler atar. Bence uçan karınca ikisini de alır ama. Tabii hiçbiri Polat Alemdarı değil ama olsun. <sighs> Oyun bu sefer ciddi gömeceğim bence. Ne güzel. Ocarina of Time remake dedikoduları dönmüyor. Ne diyorsun? Remake değildir o. Belki Switch'e Ocarina of Time'ın remaster'ını getiriyorlardır. Bence en fazla. En fazla odur yani. PlayStation 5 Slim alacağım mı? Hiç öyle bir niyetim yok. O oyunu açmaya çalışıyorum da 50 tane hata veriyor tabii ki. Ciddi ciddi Infinity Ward lan. Oğlum o... Bir saniye ya.